3 kere güçlendir, tamam, beni geçersin. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte, kuzenimle birlikte, hepinize merhaba arkadaşlar, bugün kuzenimle birlikte tabii ki de ne oynayacağız? Bu oyunu oynayacağız. Oyunun adını bilmiyorum. Arkadaşlar kuzenim birazcık büyüdük böyle. Birazcık büyüyün bir şey yapalım. Bugün kuzenim de otobanda akşam BVM 2 2 BVM ile böyle o beni geçecek, ben geçeceğim. Bakalım yarış yapacağız. Sizce kim geçecek? Ben de bilmiyorum. Ben şu hangisinden bakalım yükseltmeden. 4000 liralıktan yapayım. Neyse boş ver. Ben 339 bari şu 4000'likten bedava keşke para alsak böyle. Aga ben kuzenimi bekliyorum. Kuzenim. Şimdi sana bir şey diyebilir miyim? Kaç param var bakayım. Bir saniye lütfen.
Çok var.
Ha. Aga şimdi senle bir otobana girek mi? Arkadaşlar görsün nasıl yapacağımızı. Ben şimdi gir.
Otobana mı gireceğiz? Tamam.
Aha, sen bana gir. Oluşturdum ben. Sen bana gireceksin şimdi.
Tamam.
Arkadaşlar hem arkadaşlar buradan bu karakter arkadaşıyla oynayacaksa şuraya gireceğim. Ha, kuzenim biliyor odaya girmeyi.
Biliyorum abi.
Kodumu yazacaksın.
Aynı bak bizim kodlarımız.
Belki şuraya tıklayarak şey yapabilirsin.
Allah T yazmış.
Hadi hızlı. Oyuncu başlamak için en az 2 oyuncu gereklidir. Zaten kuzenim de gelince aga benim kuzey aga o değil ki benimki. Buymuş. Değişmiş. Aga her girdiğimiz o zaman değişiyor. Katılmak yaz bakayım. Katılmak.
Bir dakika oğlum, niye katılmak yazıyor? Doğru değil.
Ha. Tamam hadi hızlı yaz.
Oğlum çıkmıyor ki şey ya.
İptal et yazacağım.
İptal et. Ya oğlum çık hadi ya.
Hı. İptal et dedim mi?
İptal et olmuyor.
Aga sileceğim ha. Sil bakayım.
L.
Hadi hızlı.
L söylesene.
L Z
7
5 4 5 4 54
5 4 2
1 1 1. Heh, geldin, oyuna başlamak yaptım. Aga sen benimkine gir, tamam mı? Aga şimdi sen de benim yanıma gireceksin. İkimiz yarış yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Ben başlatacağım.
Tamam başlayalım.
Aga dur.
Ne?
Yoksa
Hatta ben geriden başlayacağım. Sen bas.
Allah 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 Allah.
Şimdi ben seni geçeceğim. Ben seni gazla bile geçerim. Arkadaşlar ben de geçtim. Dur yanındayım. Annem. Annem Ankara dizisi. Sen neredesin?
Araba.
Arkamdasın, arkamda. Ben seni gazla bile geçtim.
Ya abi benim önümde hep arabalar çıkıyor ya.
Adam gibi sürüyor mu?
Sürmüyor. Farları yakmam lazım benim. Farlar doğru düzgün bir şey değilmiş.
Arkadaşlar benim arabam 310 320 bile yapıyor.
Benden nitro olmadığından dolayı bu benden önce başladı bu arada arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar, o benden önce başladı. Ben ona yerimi verdim. Aga düşünsene BVM'li son gazla böyle
Aslında arkadaşlar benden önce başladı derken benden önce güçlendi. Ben de hemen güçlendim. Arkadaşlar ekrandan
sağlam kuzenim. Aga senden vallahi korkulur ha.
neden?
Ya oğlum ya. Bakalım gazla benim ara kaç yapıyor? Onu test edeceğim şimdi. Aga sen benim geçme. Aga benim arkamda dursun sen. Neyse boş ver, sen geliyorsun şimdi. Arkadan pat diye bir vurursun.
Oğlum ben solda, sağdayım ben. En sağda.
Aga biraz gaza bas ya, gaza. Bak ben sadece gazla gidiyorum bak.
Oğlum ben de sadece gaza gidiyorum. 85 gidiyorum yani. 280 185 gidiyorum ben.
Oğlum iyi lan, 800 metre arkamdasın, nitro bile kullanıyorum, 300'le gidiyorum. İyi. Lan şu arabaları kaldırsam mı lan ben acaba odada?
Kalır aga ya. O araba kaç basıyor oradaki?
<laughs> Bilmiyorum lan. Yanına geleyim öğrenirim. 240.
240 değil lira birazcık daha. Bazı arabalar hızlı gidiyor.
Evet. O iyi, 600 kilometre arkamdasın. 500 oldu lan. Nasıl geliyorsun lan sen?
Aa bilmiyorum, 286 değil.
286 iyi ama.
Madem prenses olmak istiyorsun biraz.
Aa hiç hız kesmeden geliyor.
Oh.
Aa 285'e düştü. Ama geçtiğim yerler çok tehlikeli. Ama nane yedim. Aga benim önüm bir anda boşalıyor.
Madem 300.
Aga bu arada benim önüm bir anda boşalıyor. Sen herhalde gittikçe arabalar azalıyor.
Çoğalıyor oğlum ya. Her yanda araba oluyor.
Oğlum senin 200 metre arkan. Hey mal.
O geçti.
Ben ölüm olurum.
Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Al geçtim seni.
Ne yap?
Geçtim seni. Geçtim seni. Gördüm seni. Gördüm seni. <laughs> Gördüm seni.
Ben sana yaklaşıyorum lan. Ya abi çekil ya. Korna basa basa gidemem ben.
<laughs> Sesin geliyor. Sesin geliyor arkadan.
Korna basa basa gidiyorum.
Senin gelmen için daha o. Ya bütün alır ya. Şehir bize uzak.
Abi bastım aga.
Konuşmamız yasak. 260'ı geldim.
Aa nitroya bas. Ama benim önümdeki arabalar benden hızlı gidiyor.
<laughs>
Ne saçma.
Aga 310 yaptı lan bu.
Ne?
310 yaptım.
Bas bir tane nitroya.
Nitro gelsin.
Aa bayağı iyi kontrolde sen de. Aga 272 ile maksimum.
Aga ben bunun hep videosunu atarım. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bunun part 3'ünü getireceğim şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar kuzenim bir yanımda gelsin. Aga sen benim yanımda duracaksın. Ben geleceksin ya. Sen benim yanımda duracaksın ama. Tamam mı?
Tamam ya ben maksimum gaz sen bir bas bir dur.
200'den 200 de gel. 200 de yanıma.
300'e gelemiyorum. 284 de geliyor.
Bak 202 ile gidiyor.
Geliyor ki ben.
Madem prenses olmak istiyorsun prenses gibi o zaman tamam.
Aga bu arada birazcık sesli konuş çünkü herkes ses gitmeyebilir.
Ha doğru diyorsun ama. Yanımda mısın lan? Yok değilmiş. Kapışalım lan birader lan.
Gördüm seni, frene basacağım. Bas frene. Geliyorum ben.
Yanıma gel yanıma. Yüzle gel yüzle yüzle, fren yap fren yap fren. Şu an biraz dönmek istiyorsun biraz.
Ben gittim.
Tam arkamdan gel, o zaman da sağ kır.
Tam arkandayım bu arada.
Bak tamsın değil mi? Bak 90'layım gidiyorum. Hızımı full kesim. Tamam dur dur. Kaçla gidiyorsun?
Aga şu anda yüzden gidiyorum.
Oy. <laughs> Aga dur dur dur, fren yap fren yap bir yerde.
<laughs> Aram bana
Düzgün bir yerde fren. Ha orada dur orada dur, ben önüne kırayım bari.
so oğlum.
Biraz arkamı kırsana, arkama gel. Tam arkamda dur bak. Tam arkamda. Gel gel.
Tamam tamam.
Ya da yanımda dur yanımda. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.